Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Türkiye'nin yüzüncü yılında en acil çözülmesi gereken sorunu belirlemek için Aksaraylı vatandaşlara mikrofonlarımızı uzattık. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere en büyük mirası Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye yüzyılında en hızlı çözülmesi gereken sorun nedir diye Aksaray vatandaşlarımıza soruyoruz.
Kanal altmış sekiz ekibi olarak Türkiye'nin yüzüncü yılında en acil çözülmesi gereken sorunu belirlemek için Aksaraylı vatandaşlara mikrofonlarımızı uzattık. Yapılan anket sonuçlarına göre Aksaray halkının büyük bir çoğunluğu adalet konusunda ciddi endişeler taşıdığını dile getirdi.
Yüzyılda inşallah bir yüzyıl daha yaşarız. Atatürk'e çok
Vatandaşlar adaletin eksik olduğunu, yargı süreçlerinin daha şeffaf ve hızlı olması gerektiğini vurguladı. Bazı katılımcılar adaletin yoksullar için daha erişilebilir hale getirilmesi gerektiğini, haksızlıkların önlenmesi için daha etkili önlemler alınması gerektiğini söyledi.
Ekonominin düzelmesi, adalet başta.
Ayrıca anket sonuçları adalet sisteminin güçlendirilmesi, yargının bağımsızlığının korunması ve yolsuzluklarla mücadele edilmesi gerektiği yönündeki talepleri de ortaya koydu.
Vallahi en hızlı çözüm bu pahalılığın ortadan kalkması, böyle bir dengeli bir düzene girmesi.
Vatandaşlar adil bir Türkiye'nin ancak adil bir yargı sistemiyle mümkün olabileceğine inandıklarını ifade etti.
Türkiye yüzyılındayız. Türkiye yüz yaşında.
Evet.
Sizce Türkiye yüzyılında çözülmesi en hızlı gereken konu nedir?
Adalet.
Neler söylemek istersiniz yüzyılla ilgili?
Yüzyılda inşallah bir yüzyıl daha yaşarız. Atatürk'e çok teşekkür ederiz. Atatürk böyle bir günü, böyle bir yüzyılı bize emanet ettiği için kıymetini bilmemiz lazım ama bilmiyoruz.
Adalet, ekonomi, e, bunlar acilen çözüm bekleyen şeylerdir.
Yüzyılla ilgili neler söylemek istersiniz? Türkiye yüz yaşında.
E, Mustafa Kemal Atatürk bize güzel bir ülke, güzel bir cennet bir vatan bırakmış gitmiş. Ona bu emeğinden dolayı teşekkür ederiz. Allah kabri nur olsun, mekanı cennet olsun.
Vallahi bence bu yüzyılda bu iktidarın yıldırım değişmesi gerekir. Ekonominin düzelmesi için, adaletin gelmesi için, işsizliğin çözülmesi için yıldırım bu iktidarın değişmesi gerekir.
Yüzyılla ilgili neler söylemek istersiniz?
İşte gençlerimize iyi öğretim, iş, ekonominin düzelmesi, adalet başta. E, Türkiye'de hiçbir adalet yok.
En hızlı çözüm adalet.
Peki yüz yıl için neler söylemek istersiniz? Türkiye yüz yaşında.
Türkiye yüz yaşında, yüz yılımız kutlu olsun derim önce. Sonra, sonra da hani bu milletin millete yardım, devlet tarafından maaşlarına zam yapılmasını isterim.
Vallahi en hızlı çözüm şu pahalılığın ortadan kalkması. Şöyle bir dengeli bir düzene girmesi. En güzeli yani.
yüz yıl için neler söylemek istersiniz? Türkiye yüz yaşında.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Atatürk'ü çok severim. Atatürkçüyüm.
Evet, pahalılık, paramızın bitişi, ee, emekliye gözleri, emeklinin yedi bin beş yüz lirayı gözleri görsün. Kiralar çıkmış ta bilmem neye. Geçim bitti. Yüz yılı, yüz yılı da Allah hayırlı uğurlu etsin. Bu yüzyılı bağışlayan insanlara Allah rahmet eylesin. Atatürk'ü çok seviyorum, arkadaşlarını çok seviyorum.
Her sorun çözülmeli.
Her sorun, bir sürü sorun var.
Örnek verin bir tane.
En azından evler yapılmalı.
<laughs> Kentsel dönüşümden dolayı evlerimiz yıkıldı. Üç senede bitecek dediler. Hiçbir icraat yok. Ev kiraları uçmuş durumda. Yani sorun yok mu? Dolu. Dep- şeyden dolayı savaştır, depremdir, ne bileyim. Çözülecek çok sorun var.
En az çözülmesi gereken halkın çöplerini şeye, çöp tenekesine atması.
yüzüncü yıl için neler söylemek istersiniz?
Ne mutlu Türk milletine.
Bültenimize önemli bir sağlık haberiyle devam ediyoruz. Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde büyük bir değişiklik kapıda. Hastanenin yönetimi bir Kasım iki bin yirmi üç itibariyle ayakta tedavi hizmetinin merkezi randevu sistemine aktarılacağını duyurdu. Bu yeni uygulama ile hastaneler sadece merkezi randevu sistemi üzerinden kontenjanlarını ayarlayabilecekler.
Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde büyük bir değişiklik kapıda. Hastane yönetimi bir Kasım iki bin yirmi üç tarihi itibariyle ayakta tedavi hizmetinin merkezi randevu sistemine aktarılacağını duyurdu. Bu yeni uygulamayla hastalar sadece merkezi randevu sistemi üzerinden kontenjanlarını ayarlayabilecekler. Ancak bu değişiklikle ilgili olarak Aksaraylı vatandaşlar arasında bir miktar endişe de hakim. Hastane randevularını telefonla alabilecek olmalarına rağmen bazı vatandaşlar sabahın erken saatlerinde hastaneye gitmekten memnun olmadıklarını belirtirken, arayarak randevu alabileceksek bu uygulamayı gayet olumlu buluyoruz dediler.
Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sabah erken saatlerde cihazlardan randevu alma işlemleri artık sona erdi. bir Ekim'den sonra sadece M H R S mobil ve Alo yüz seksen iki hattından sadece Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi için randevular alınabilecek.
Bundan sonra sabah erken saatlerinde gelip cihazdan sıra alma işlemi bitiyor. Artık sadece M H R S ve Ali yüz seksen iki hattından alacaksınız. Neler düşünüyorsunuz bunun hakkında?
İyi bir şey.
Siz daha önce sabah erken saatlerde gelip sıra aldınız mı?
Hayır, ben daha yeni geliyorum hastaneye. Çoktan beri gelmiyorum.
Gelip
Bugün sabah ben geldim, saat beşte geldim sıra almaya.
bundan sonra sırayı böyle alabilecek.
Dinle, dinle. Bundan sonra telefonda randevular dolu olmazsa telefon güzel. Telefondan randevu almak güzel. Ama telefondaki o randevu verenler işine iyi takip etmezse burada vatandaş perişan. İşin hakikati bu. Oraya çıkıyor bir bayan, vay vardı, vay yoktu. Vatandaş çoğu yüzde sekseni aklı ermiyor alırken. Almasını da bilmiyor. Vatandaş katlanıyor beşte gelmeye buraya. Bugün ben hastam var, burada yattım. İki, e, bir beyin cerrahından bir de göz doktorundan aldım. Çok güzel. Sabah ama sekizde dokuzda randevum bitti. Şey, muayenemi oldum. Ama sabah vatandaşa erken gelmek e, müşkülat. Buna devletin e, ileri gelenleri baş koşması lazım. Senin ifaden bir şeye yaramıyor. Benimki bir şeye yaramıyor. Çalışan adam dikkat edecek görevine. Başka bir şey yok.
Vallahi şimdiye kadar alamadık. Şimdiden sonra inşallah alırız.
Sabah saatlerinde erkenden gelip sıra aldınız mı hiç?
Ha, geldim bulamadım. Yer yok, sıra yok.
Valla bu kararla ilgili bir şey düşüncem yok zaten. Kararsızım. Yani ben iki aydır aşağı yukarı şimdiye kadar göz doktoruna randevu alamıyordum. M R S ya da yüz seksen iki. Ama şimdi on bir buçukta açtıkları için göz randevusunu aldım. Şimdi beyin cerrahinde randevum var. Şimdi oraya gireceğim yani.
Sizce bu uygulama doğru mu?
Bundan sonra doğrudur.
Aksaray'da polis ekipleri dur ihtarına uymayan kaçak alkollü sürücüyü uzun süren kovalama sonucu yakaladı.
Aksaray'da polisin dur ihtarına uymayıp kaçan alkollü sürücü kovalamaca sonucu yakalanırken sürücüye beş bin dokuz yüz altmış altı Türk Lirası ceza kesildi. Olay Colaki mahallesinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre rutin yol kontrolü yapan asayiş ve trafik ekipleri şüphe üzerine otuz dört B A L dokuz yüz yetmiş iki plakalı otomobile dur ihtarında bulundu. İhtara uymayan sürücü kaçmaya başlarken polis ekipleri de peşine düştü. Yaklaşık yirmi dakika süren kovalamaca sonucu sürücü çıkmaz bir yola girince kıskıvrak yakalandı. Araçtan indirilen yirmi yaşındaki Mustafa A isimli sürücü, trafik ekiplerinin alkol metresine üflerken kendini görüntüleyen basın mensuplarını görünce yüzünü göstermemek için elleriyle yüzünü kapattı. Güçlükle alkol metreyi üfleyen sürücünün sıfır virgül yetmiş sekiz promil alkollü olduğu belirlendi.
Olmadı. Çok hızlı. Üfleyeceksin, çekmeyeceksin.
Çekme çekme üfle.
Çekme, üfleyeceğiz, üfleyeceğiz.
Çek, çekiyorsun içine üfle.
Üfle, üfle, üfle. Bekleriz biz.
Üfleyeyim mi?
Üfleyeceğim, balon şişir gibi hızlı. Tamam.
Abi nasıl karışamıyorsunuz ya?
Sürücüye toplam beş bin dokuz yüz altmış altı Türk Lirası para cezası kesilirken araç trafikten men edilerek otoparka çekildi.
Sürücü belgen yanında mı?
Sürücünün ehliyetine ise altı ay süreyle el konuldu.
Yanımda abi.
Tamam, onu alayım ben sürücü belgeni.
Abi ne çıktı oradan gözünü seveyim?
Tam buradan bir şey çıkmıyor işte. Sürücü belgeni ver bana.
Bir yanlış yapıyorsun abi, ben sana söyleyeyim onu da.
Aksaray'da yaya devriye faaliyeti yürüten gece bekçileri şüpheli hareketler sergileyen bir kişiyi fark etti. Hızla müdahale eden bekçiler hırsızlık zanlısını yakaladı.
Edinilen bilgiye göre huzur ve güven ortamının sağlanması amacıyla Ebulfeyz Elçibey Caddesi'nde yaya olarak devriye faaliyeti yürüten mahalle ve çarşı bekçileri durumundan şüphelendikleri yabancı uyruklu bir şahsı durdurdu. Şahsın G B T'sini yapan ekipler on sekiz yaşındaki İsmail Öğün'ün hırsızlık suçundan aranması olduğunu tespit etti. Kaba üst yoklamasının yapılmasının ardından hırsızlık zanlısı gözaltına alınarak Polcep sistemi üzerinden Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığına yakalandığı bilgisi verildi. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şubesi ekipleri tarafından Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürülen hırsızlık zanlısı yapılan sağlık kontrolünün ardından sorgulanmak üzere İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Aksaray'da meydana gelen kazada yaralanan vatandaşları Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Ticaret Borsası Başkanı Hamit Özkök ve İşkur Müdürü Mahmut Akkuş ziyaret etti.
Ankara yolunda işçi servisiyle hayvan yüklü kamyonetin çarpışması sonucu iki kişi hayatını kaybetmiş ve on altı kişi de yaralanmıştı. Hayatını kaybeden vatandaşların ailelerine taziyede bulunan Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, yaralılara geçmiş olsun dileklerini iletti. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'i ve beraberindeki heyeti Sağlık Müdürü Doktor Abdullah Güleş'le Başhekim Doçent Doktor Onur Karaca karşıladı. Başkan Dinçer, işçilerin sağlık durumuyla ilgili bilgiler aldı. Yaralılara geçmiş olsun dileklerini ileten Dinçer, bir daha böylesi acıların yaşanmaması temennisinde bulundu.
Aksaray Serbest Mali Müşavirler ve Muhasebeciler Odası Başkanı Abdurrahman Özkan, Kanal altmış sekiz stüdyolarında Finans İş Şehir programına konuk oldu. Özkan, üniversite son sınıf öğrencilerinin fiili çalışmalarla piyasa şartlarına hazırlanması gerektiğini belirtti.
İçin şahsım ve odamız adına hepinize hoş geldiniz diyorum.
Aksaray Serbest Mali Müşavirler ve Muhasebeciler Oda Başkanı Abdurrahman Özkan, kısa adı FİŞ olan Finans İş Şehir programında önemli açıklamalarda bulundu.
Teşekkür ederiz. Önce tabii bu arada da bir üyemizin böyle bir program yapmasından da gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederiz.
Özkan, üniversite son sınıf öğrencilerinin iş hayatına hazırlanmaları için fiili çalışmaların önemli olduğunu belirtti.
Başkan.
Yükseköğrenim Kurumu mevzuatına göre öğrencilerin piyasa şartlarına uyum sağlamaları gerektiğini ifade eden Özkan, Aksaray Üniversitesi ile işbirliği yaparak öğrencilere bu imkanı sunmak istediklerini dile getirdi. Ayrıca meslek mensupları ve mükelleflerin yapay zeka denetimlerine uyum sağlaması gerektiğine vurgu yaparak teknolojik gelişmelere ayak uydurmanın önemini belirten Özkan, gençlerin eğitimi için kurslar düzenlemeye devam edeceklerini de sözlerine ekledi.
Aksaray Üniversitesi ile bir görüşmeniz var mı? Bir işbirliği düşünüyor musunuz? Geçen yıldan bu tarafa hani bir şey de vardı, uygulamalı bir eğitim işbirliği söz konusu olabilir mi diye düşünüldü.
Evet.
Bir de hani İktisadi Bilimler Fakültesi'nin öğrencileri zaten bizim oda olarak ilgi alanımız.
Doğru.
Ve bu ilgi alanımızdaki öğrencileri e, Aksaray'daki özellikle mali müşavirlerin ofislerinde staj anlamında veyahut mükelleflerimizin e, işletmelerinde staj anlamında uygulamalı eğitim gibi bir e, proje düşünülüyor. Bununla ilgili bir görüşmeniz var mı? Siz oda olarak, odamızın başkanı olarak bu konuya nasıl bakıyorsunuz?
Öncelikle bizim en büyük zafiyetimiz orada. Ben üzülerek söylüyorum ki biz
Yani şu anki mezunlarda yeterli görüyor musunuz? Onu da söyleyeyim mezun olduklarında.
şimdi onunla, şimdi bizim bütün üniversitelerdeki tabii YÖK'ün verdiği mevzuat çerçevesinde üniversitede eğitim alıyorlar.
Evet.
Ama mezun olan arkadaşlarımız iş hayatında biz bunu en çok sık yaşıyoruz. Neredeyse her hafta en az iki üç kişi bay veya bayan iş aramak için tabii bizleri ziyaret ediyorlar. Tabii tecrübesiz elemanı, tecrübesiz diyoruz çünkü iş hayatında hiç çalışmamış, görmemiş. Bunların da bir yetiştirilmesi gerekiyor. Kimse de iş bulamıyoruz. Niye? Kimse almıyor. Ama biz bu konuda Aksaray Üniversitesi ile görüşeceğiz. Bugüne kadar ciddi bir görüşme yapamadık. Kendileriyle bir şeyimiz olmadı. Ama yeni rektörümüzü yakında bir ziyaret edeceğiz.
Hı hı.
Kendisine bu konuyla ilgili bir bilgi vereceğiz. Bizim aslında Aksaray Üniversitesi başta olmak en yoğun çalışmamız gereken Mali Müşavirler Odası'dır. Neden? İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden ilgili bölümlerinden mezun olan arkadaşlarımızı biz aslında diğer illerde ben bunu e, gözlemledim.
Evet.
Son sınıftaki arkadaşlarımız bir gün okul, dört gün staj yaptığı iş yerine gidiyor. Ve iş yerinde fiili çalıştıklarını öğrendim.
Üniversite öğrencileri. Niye?
Yani hani deriz ya, ya stajda fotokopi çektirme. Öyle değil değil mi başkanım?
Hayır, fiili çalıştırıyorlar.
Yani fiili çalışacak, birebir öğrenecek.
Aynen öyle. Gelip benim koltuğuma oturuyor. Benim kendi çalışma masamı gördünüz siz.
Evet.
Benim yerime oturuyor veya uygun yerde hayatın bir ofisteki bütün her işi yapıyor. Ticaret lisesindeki öğrenciler bile aynısını yapıyor. Şu anda biz ticaret lisesinden öğrenci bulamıyoruz almaya. Niye? Tabii talep yok öğrencilerin, e, ticaret lisesinde ailelerin. Ama şu anda en kıymetli bölüm yine ticaret lisesi öğrencileri oldu. Şu anki herkes diyor ki ticaret lisesinde öğrenci almıyor. Bizler bile. Benim mali müşavirlik ofislerimdeki neredeyse çoğunda öğrenci çalışıyor. Ticaret lisesi öğrencisi ama talep, arz talep, talep yetmiyor yani öğrenci yok. O yüzden dolayı bizim en büyük beklentimiz Aksaray Üniversitesi'nden, işte kendi rektörümüze inşallah gittiğimde bunu kendileriyle konuşacağım açık bir şekilde.
Evet.
Üniversitemizin, Aksaray Üniversitesi'nin e, ismini duyurmak ve kaliteyi arttırmak için üniversitedeki ben başta mali müşavir ofisler olmak üzere ilgili kamu kurum ve özel şirketlerde mali müşavir denetiminde fiili çalışma.
Evet.
Çünkü fiili çalıştıkları zaman okuldan mezun olduğunda otomatik iş güç sahibi olacaklar. Kimse kusura bakmasın ya sen hangi üniversitenin hangi bölüme, ne üniversite sen işten anlıyor mu diyor. Tecrüben, deneyimin var mı?
Tabii.
Herkes onu soruyor.
Tabii. Tabii ki başkanım.
Sen İTÜ mezunu olmuşsun, ODTÜ mezunu olmuşsun. Kimse onu sorgulamıyor. Deneyim, tecrüben var mı?
Evet.
Onu soruyor. İstersen ilkokul mezunu ol. Tamam, üniversite mezunu şart. Mesleki belli yerler için ama benim en büyük burada üniversiteyle ortak programımız eğer gerçekleştirebilirsek inşallah gerçekleştirmeye çalışacağız.
İnşallah.
Rektörümle, dekanımızla, işte öğrencileri özellikle bana kalsa üçüncü, dördüncü sınıf derim ama dördüncü sınıfta olsa bunları hayata hazırlamamız lazım bizim. Bunlar hepimizin çocuğu. Yani bu Türkiye Cumhuriyeti'nin dört bir tarafından Aksaray'a gelen öğrencilerimiz var. Biz bunları burada ne kadar eğitirsek memleketlerine gittiği zaman sonuçta bizlerin ofisinde çalışacak yine, bizimlerin şirketinde çalışacak.
Evet.
Bizim bunlara bir şekilde sahip çıkmamız gerekiyor. Bunları e, gerekli bilgi ve belgeleri yükleyip illerine gittiği zaman ailelerine de bir katkı sunmaz. Herkesin bir beklentisi var.
Bu şunun da önüne geçmez mi bir noktada başkanım? Hani gençlerimizin hep yurt dışı hayali var ya, işte burada mali müşavir olmak hayalini kurmak yerine e, yurt dışında garson olma hayalini kuruyor ya gençlerimiz.
Evet. Evet.
Bunun da bir miktar önüne geçmiş olmaz mı?
Zaten biz bunu amaçlıyoruz. Çünkü ben bununla çok sık karşılaşıyorum. Ben boş okumuşum diyor. Ben böyle olduğunu bilseydim diyor, İktisadi İdare İşletme Bölümü ve iktisat okumazdım diyor.
Hı hı.
Biz de bunu kırmanın yolu nedir? İşte üniversitelerimiz burada, bizler de dahil olmak üzere, hani tabiri caizse taşın altına elimizi koyacağız.
Hı hı.
Öğrencilerimize sahip çıkacağız. Üniversite sadece gidip orada dört yıl oturup işte sınavları geçip mezun olmak değil. Artık meslek sahibi olmak. Şimdi avukatlar hukuk bölümünü bitiriyor. Diyor ki ya benim avukat olacağım diyor. Ya da hakim savcı sınavına girip hakim savcı. Ama iktisadına bakıyorsun, adam iktisadi işletme fakültesinde çobanlık yapıyor. Veya niye? Mesleğini yapamadığı için başka mesleklere gitmek zorunda kalıyor.
Evet.
Ha biz de bunun önüne bir tık önüne geçersek, işte dediğimiz projeyi gerçekleştirebilirsek, bizim en büyük amacımız bu, gençlere sahip çıkmamız lazım.
Evet. İnşallah.
Bunlara mesleki mesleğimizi öğretmemiz lazım. Bunlara destek vermemiz lazım ki topluma kazandıralım. Hem kendimizi hem de mesleğimizi hem de gençlere sahip çıkalım.
Ben e, buradan e, Çiçeği Burnu'na Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Alpay Arbaş'ın da ve dekanımız Sayın Gülün Hoca'nın da bu hususta e, yeterli desteği, tam desteği vereceğini düşünüyorum.
İnşallah.
Biz de meslek mensupları olarak elimizden ne geliyorsa odamıza, Türk milletinin çocuklarına vermeye hazırız başkanım.
Biz oda olarak bütün görevlere hazırız.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, sosyal tesis projeleri arasında yer alan hasta yakını konuk evi projesinde inşaat çalışmalarını hız kesmeden devam ediyor.
Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi yanında inşaatı devam eden hasta yakını konuk evi ve külliyesi iki bin dokuz yüz otuz beş metrekare alan üzerinde inşa ediliyor. İki kattan oluşacak olan yeni tesisin içerisinde iki ve dört kişilik odalar bulunuyor. İhtiyaç duyan hasta ve hasta yakınlarının barınma ihtiyacını karşılayacak tesiste aynı zamanda kafeterya, teras, mutfak, lobi, kütüphane ve toplantı salonu gibi bölümlerin yapımı devam ediyor. İnşaat çalışmalarının hızla ilerlediği proje kapsamında bulunan külliye inşaatı da sürdürülüyor. Kaba inşaatında betonarme işleri büyük oranda tamamlanan tesisin kısa zaman içerisinde hizmete girmesi için çalışmalara aralıksız devam ediliyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer projeye ilişkin yaptığı açıklamada, sağlık hizmeti alabilmek için çevre il, ilçe, köy ve kasabalarımızdan birçok vatandaşımız Aksaray'a geliyor. Bazı hasta ve yakınları uzun süren tedavi sürecinde barınma ihtiyacı duyuyor. Biz de bu ihtiyaca cevap verebilmek için il dışından gelip tedavi görmekte olan ve konaklama sıkıntısı çeken hasta ve yakınlarına ücretsiz barınma olanağı sağlıyoruz ifadelerini kullandı. Hasta yakını konuk eviyle birlikte aynı anda külliye projesini de hayata geçireceklerini kaydeden Dinçer, kısa süre sonra bitirmeyi hedeflediğimiz hasta yakını konuk evi ve külliyesi şehrimize hayırlı olsun dedi.
Aksaray İl Jandarma Komutanlığı denetimler sırasında aranan ve kesinleşmiş hapis cezası bulunan beş firari şahsı yakaladı.
İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde emniyet, asayiş ve kamu düzeninin sağlanması, yasa dışı faaliyeti olan kişi veya kişileri tespit etmek, suç ve suçlu bağlantılarını ortaya çıkarmak ve faillerinin yakalanarak adli mercilere teslim edilmesini sağlamak amacıyla çalışmalarına devam ediyor. Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda İl Jandarma Komutanlığı, sorumluluk sahası içerisinde aranan şahısların yakalanmasına yönelik yol kontrolü ve devriye faaliyetinde bulundu. Denetimler sırasında hırsızlık ve hakaret suçlarından aranan ve hakkında altı yıl iki ay on sekiz gün hapis cezası bulunan bir şahıs, altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna muhalefet suçundan aranan ve hakkında dört yıl iki ay kesinleşmiş hapis cezası bulunduğu tespit edilen bir şahıs, hırsızlık suçundan aranan ve hakkında dört yıl altı ay kesinleşmiş hapis cezası bulunduğu tespit edilen bir şahıs, uyuşturucu madde kullanmak ve bulundurmak suçundan aranan ve hakkında bir yıl sekiz ay kesinleşmiş hapis cezası bulunduğu tespit edilen bir şahıs ve silahlı tehdit suçundan aranan ve hakkında iki yıl bir ay kesinleşmiş hapis cezası bulunduğu tespit edilen bir şahıs olmak üzere toplam beş şahıs yakalanarak tutuklandı. İl Jandarma Komutanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada vatandaşlarımızın huzur ve güven içinde yaşaması, ilimizde asayiş ortamının sağlanması amacıyla titiz ve gayretli çalışmalarımıza gece gündüz demeden aralıksız olarak devam edilecektir denildi.
Kızıl Elma Yaşam Merkezi'nin açılışı yapıldı. Niğde Özbelde'de bulunan Kızıl Elma Parkı'na kadınlara yönelik yeni bir yaşam merkezi açıldı.
Niğde'de Kızılelma Parkı içerisinde yer alan ve atıl durumda olan yer Kızılelma Yaşam Merkezi'ne dönüştürüldü. Niğde Belediyesi tarafından Kızılelma Parkı içerisine kadınlar için yeni bir spor salonu açıldı. Açılan spor salonunda kadınlar için haftanın altı günü kadın eğitmenler tarafından eğitim verilecek.
Burada aslında e, güzel bir vesileyle bir aradayız. Hemen gördüğünüz bu sol tarafta atıl bir alanımız vardı. E, Burayı özellikle bu bölgede yaşayan, işte Aşağı Kayabaşı mahallemizin daha çok bu bölgesinde, Özbelde mevki taraflarında yaşayan e, kadınlarımıza yönelik bir spor merkezi haline dönüştürdük. İnşallah e, bu bölgede e, ki sabah erken saatlerinden akşam dokuz kırk beşe kadar eğitmenler eşliğinde e, kadınlarımıza spor üzerine eğitim verilecektir. Hem de kadınlarımız burada spor faaliyetlerini gerçekleştirecekler. Yine hemen sağ tarafımızda bir alanımızda da Belli bir saate kadar, özellikle öğlen saatlerine kadar halk eğitimle birlikte, ki bu konuda da ben hem milli eğitimimize, halk eğitimimize teşekkür ediyorum. Kadınlarımıza gene kurslar verilecek. Bu kurslardan sonrasında da öğleden sonra itibariyle de onun saatlerini arkadaşlar açıklayacaklar. Bir millet kıraathanesi olarak gene akşam saatlerine kadar hizmet vermeye devam edecek.
Yaşam Merkezi'nin açılışına Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Uslu, AK Parti İl Başkanı Mustafa Özdemir, Başkan Yardımcıları, meclis üyeleri ve birim müdürleri katıldı. Başkan Özdemir açılış konuşmasını gerçekleştirdikten sonra İlhanlı Mahallesi'nde aldığı ihaleden de bahsetti.
Şimdi İlhanlı Mahallesi'nde yeni bir e, ihale gerçekleştirdik. Oraya çok güzel e, hem gençlik için kütüphane, iki katı kütüphane olacak, bir katı da ayrı bir giriş var gene bir parkın içerisinde. Gene kadınlar için yaşam merkezinde olacak, kursların verileceği çok şık, çok büyük bir e, merkezimizi, gene bir yaşam merkezimizi İlhanlı Mahallesi'ne kazandıracağız inşallah.
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.